Çukur evimiz, yamaç babamız, yamaç babamız, yamaç babamız.
Ne bu? Kahve. Oğlum bunun ben neresine ağzımı süreceğim ya? Bunu nasıl içiyorsun şurada? Yaşlandın iyice ha.
Bak amca gülüyor. Gül bakayım. Gülme lan gülme. Daha da korkutacaksın çocuğu. Gülme.
Bu benim hayatımdaki ilk doğum günü pastam.
Really? Canım ya. Gel. İyi ki doğdun.
Manyak lan bu.